Evet, makineyi durduruyoruz. Günlük hızda derece sıfır, soğutma suyu sıkma sıfır, on dakika. Artık deterjan çekmeyeceğim, temizlenme vakti. Felaket kirlenmiş. Benim gözümde felaket kirlenmiş. Kazandaki boşluğa bakın. <laughs> Evet, daha çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Bundan sonra finish. Ondan sonra bunun arandakiler aralarını temizleyeceğim. Lastik aralarını temizleyeceğim. Pompayı çıkarıp temizleyeceğim. Deterjan çekmecesini temizleyeceğim. Dış gövdesini temizleyip kapağını açıp bırakıp bana elveda diyeceğim. Şimdiden çıkan suya bakın. Sarardı su. Camda da biraz sarılık var şu an. Ve çizik çizik duruyor. Nefret ediyorum bu çizik olmasından. Şu an dokuz dakikası kaldı. Şimdi sürpriz zamanı. Soğuk suda etkili su jeti aşkına. Oliş çalış. Olişim. Çalış. Yapma ya. Benim bu su jetinde bir şey var galiba ki. Biraz tıkınıklık var. Ben bunu bir kontrol edeyim. Videodan sonra. Evet, hepinize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.